Cemalettin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dopamin TV'de bundan sonra sizinle birlikte şirketler hakkında, start-up hakkında, girişimcilik hakkında konuşmalar yapacağız. Size bu konulara girmeden önce ilk başta kendinizi bir tanıtabilir misiniz?
Tabii ki. Ben Cemalettin Orhan. 1983 doğumluyum. <clears throat> Aslen makine mühendisiyim. Uzun yıllar işte BP, Shell, Goodyear gibi kurumsal firmalarda çeşitli orta ve üst düzey yöneticilikler görevlerinde çalıştıktan sonra yaklaşık 2 yıldır da kendi girişimlerimi ve startuplarımı hem yönetiyorum hem de faaliyetlerimi sürdürüyorum.
Peki, kendi startuplarınıza başladığınızı söylediniz. Start-up ne demek? Oradan bir başlayalım.
Start-up aslında biraz daha girişim kümesinin, girişimcilik kümesinin bir alt kümesi. Yani biraz daha inovasyon içeren, farklı ya mevcut bir probleme farklı çözüm getiren ya da bir problemi tamamıyla yeni bir modernize ederek çözen bir işletme ya da bir iş planı diyelim. Tabii ki bu iş planının bir nakit yaratıyor, bir nakit üretiyor olması lazım ki buna start-up diyelim.
Peki start-up yapan bir kişi bunu nasıl bir ruh halinde olmalı? Start-up ruhu denilen bir şey var, hep duyuyoruz. Ruhu ne demek?
Aslında şöyle bir şey, start-up ruhu biraz daha hani sürekli statik kalmayı sevmeyen, sürekli değişimi, farklı olanı, yeni olanı arayan, araştıran mantaliteye sahip olmak demek aslında. İşte ruh olarak baktığımız zaman. Çünkü zaten statükonun yani mevcutun devamını bir şekilde sorgulayan, buradan nasıl yeni bir çözüm üretirim ya da yeni bir çıkış yolu üretirim ya da daha mevcutu daha iyi geliştiririm sürekli kafasında, aklının bir köşesinde bulundurup bunu bir düşünce tarzı, bir çeşit yaşam felsefesi hatta haline getirme diyebiliriz start-up ruhunu.
Peki neden start-up ruhuna sahip olmak gerekiyor? Yani olmazsa olmaz bir şey mi bu?
Olmazsa olmaz demeyelim. Ama hani bugün bu artık hepimiz, eskiden belki bunun çok farkında değildik birçoğumuz ama artık şunun farkındayız. Dünya çok hızlı değişiyor.
Bu klişeydi ağzımızda, işte dünya değişiyor, dünya değişiyor ama özellikle işte 11 Eylül'le başlayan sonra 2010, 2009 krizi ve takibinde Covid'le devam eden sürecin bir uzantısı olarak şu artık muhakkak dünya sokaktaki çocuk için de, berberdeki amca için de, işte bilmem ne holdingin CEO'su için de değişiyor ve bu değişimi artık herkes hissediyor. <clears throat> Şimdi dolayısıyla bu değişimi hissedince de bu değişimin bir şekilde eskiden değişimi yönetmekle değişimi yani İngilizcesi hani lead etmekle, manage etmek, yönetmekle o değişimi değişiminden nasıl diyelim, değişimin yarattığı rüzgarı doğru şekilde yelkenlerinize doldurmak arasında bir fark var. Çünkü evet, artık herkes farkında ve bu değişim bir şekilde yönetilmesi lazım. Çünkü herkes bu değişimden artık etkileniyor. İşte işini kaybediyor, belki işini kaybetme endişesi yaşamaya başladı, belki işinin ne seçeceğini bilmiyor. Yani bugün mesela bir üniversite sınavına giren birisi oturup konuşsan 5 yıl sonra hangi mesleğin devam edeceğini bilmiyoruz. Kimse aslında tahmin edemiyor artık. İşte yapay zekayı üretenler diyor ki bir yıl içerisinde bilgisayar, yapay zeka yazılımların %90'ını belki de tamamını kendi yazabiliyor hale gelecek. Yani inanılmaz bir şey var, devinim var. Dolayısıyla bu değişimin rüzgarını yelkenimize doğru doldurabilmek için de bizim kültürümüzün, ruhumuzun, yaklaşımımızın da buna uygun ve paralel olması lazım. Bunun da aslında belki değişik isimler, değişik şeyler verilebilir ama start-up ruhu da buna yakışan isimlerden bir tanesi bence.
Start-up ruhundan, yelkenlerin doğru şekilde doldurulmasından bahsettin.
Hı hı.
Bunu nasıl yapacağız? Yani yelken nasıl doğru şekilde dolacak? Bir startup'a başladım ben. Nasıl bir planlama yapacağım da bu doğru olacak?
Ya aslında söylediğimize çelişmememiz lazım. Mutlak bir doğru yok. Zaten az önce de söyledik ya, muazzam hızla değişen bir dünya, hızla değişen mekanizmalar, hızla değişen bir şey var. Yani hani metafor örnek vermek gerekirse, hani rüzgar doğudan esiyor da yelkenin ona göre işte şeyini,
Dümen.
Dümenini ona göre ayarla. Bu biraz klişe ve geçmişte kalmış bir şey. Çünkü zaten start-up ruhu dediğimiz ve işte bu değişimin tabiri caizse neredeyse bir çeşit böyle bir fırtına. Hani bir sağdan esiyor, bir soldan esiyor. Birisi işte Amerika'da bilmem vergi patlatıyor, öbür taraftan Covid patlıyor, öbür taraftan savaş çıkıyor, öbür taraftan işte Rusya'da bilmem ne olayı oluyor, Avrupa'da bilmem ne oluyor. Yani zaten o kadar çok fazla değişim rüzgarları değişik kanallardan esiyor ki. Yani doğrusu işte şunu almak, bunu almak diye bir şey yok. Ama şöyle bir şey var yaklaşım olarak işte ruh, o yüzden ruh önemli diyoruz. Bir iterasyona, yani sürekli bir döngü haline, bir düşünce tarzına bunu dönüştürmek. Çünkü az önce de söylediğim gibi mutlak bir doğru yok. Zaten mutlak doğruyu buldum, yaşasın işte start-up böyle olacak. İşte bugün işte 2 yıl önce kimsenin yapay zeka hakkında bu kadar fikri yoktu. Yapay zekanın neye yol açacağını da bilmiyordu. 3 yıl önce baksaydık birçok insan işte kodlar öğreniyordu, okullarda kod öğretiliyordu, bilmem neydi, işte kod öğrenmeyle ilgili bir sürü paralar harcanıyordu vesaire. Bugün anlıyoruz ki kod yazmaya gerek kalmayacak. Dolayısıyla doğrusu şu aslında: değişimi sürekli gözetleyen, gözleyen, gözlemleyen, nereden ne rüzgar esiyor, ne rüzgar esebilir. Bu değişime göre de yani işte bugün yapay zeka çıkıyor, yarın işte robot çıkacak, öbürsü gün bilmem ne çıkacak. Buna göre o fırsatları ve riskleri gündemine alıp değerlendirip rotasını yeniden güncelleme gibi şey yapalım. Yani işte yine denizden örnek vermek gerekirse işte buradan çıktınız bilmem işte Ege'de, Akdeniz'de bir rotaya gideceksiniz. Evet, böyle düz bir çizgi halinde ya da işte havacılıkta ne yapıyorsunuz? İşte oradaki basınç, rüzgar veya şey değerlerine göre işte rotadaki işte ne bileyim belki de
Etkenlere göre.
etkenlere göre ve yolda çıkacak etkenlere göre. Yani statik etkenlerin dışında bir de dinamik etkenler artık arttı. Zaten konuştuğumuz şey de o. Dinamik etkenlere göre şu andaki mevcut durumumu değerlendirip hedefim hala doğru bir hedef mi değerlendirip ondan sonra da bu yeni mevcut durumumla hedefim güncelliğini revize ettikten ve kontrol ettikten sonra da buna göre de işte hem teknemi, hem gemimi, hem rüzgarımı, hem dümenimi, hem yelkenimi, her şeyi buna göre tekrar optimize etmem gerekiyor.
Anladığım kadarıyla şu. Biz bir hedefimiz vardır, plan çizmişizdir ama artık bunu sürekli çağa doğru planlama yapmak çok mümkün değil. Birçok etken var ama inovasyonla çağa sürekli o değişime ayak uyduracağız. Doğru mu anladım?
Doğru, doğru.
Şöyle bazı şeyler ekleyebiliriz. Artık mevcut durumumuz statik değil. Yani sürekli değişken. Artık hedefimiz statik olamaz. Sürekli değişken. Dolayısıyla mevcut durumumuzun değişken olması. Şimdi eskiden şöyle bir klasik planlamada şöyle bir şey vardı. Ben neredeyim? Nereye gitmek istiyorum? Bu aradaki açığı kapatmak için ya da bu yolu almak için de statik yani belirli yollar kat etmem gerekiyor. Dolayısıyla bu yolları almam gerekiyor diye planlıyorduk ve şey yapıyorduk. Ama şu anda ne hedefim sabit. Çünkü hedefim güncel teknolojiyle, inovasyonla, değişimle sürekli değişiyor. Olduğum yer sürekli değişiyor. Çünkü rakiplerim hızlı, bir bakıyorsunuz bugün işte sektörümde ya da şeyimde birinciyken, alanımda birinciyken bir bakıyorsunuz sonunculuğa düşmüş oluyorum. Ben hiçbir şey yaptığım ya da yapmadığım halde yaptıklarım yetmeyebiliyor ya da yaptıklarım yanlış kanala şey yapabiliyor. Öbür taraftan bu olduğum yer ve hedefim değişmesiyle beraber bu ikisinin arasındaki farkı kapatacağım yollar da değişiyor. Eskiden işte ne bileyim Excel bir örnek vermek gerekirse bir toolken, bir araçken bugün yapay zeka bir araç. Yani artık işte bir örnek veriyorum. Herhangi bir kurumsal şirkette ya da bir şey işte bir otomasyonla, bu otomasyonun adı bir Excel formülüyken ya da bugün işte bir öncekinde işte basit bir otomasyon yazılımı iken bugün yapay zeka bunu kapatıyor. Yarın ne olacak göreceğiz.
Hı hı. Peki somut bir örnek üzerinden gidelim mesela. Şimdi bir YouTube kanalımız var, Dopamin Tv diye. Buna başladık. Bizim için de bir start-up bu. Bilmiyorum start-up diye adlandırılabilir mi?
Kesinlikle.
Ama bir yatırımımız var, bir yatırım aldık ve onunla bir şirketle birlikte başladık, yola gidiyoruz. Ya ben şunu gördüm. Yani bir hedef belirleniyor, inovasyon falan ama ben tek başıma karar almıyorum ki. Doğruyu bir de ben nasıl belirleyeceğim? Bir ekip halindeyiz. Yani bir ekip halinde ben bu doğruyu nasıl belirleyeceğim? Ya da bir aile şirketinde mesela.
Hı hı hı.
Farklı kuşaklar iç içe şekilde bir plan yapıp bir start-up yapıp devam ediyor. Ya bunlar nasıl yapacak? Bu kararı nasıl alacak? Ben herkesi ikna etmek zorunda mıyım? Ya da herkesi ikna etmeyip kendi başıma inat edip bir şey yapıp başarılı olursa bak ben zekiydim yaptım mı diyeyim. Ya da sonunda özür dilemek daha kolay. Herkesi ikna etmeyi bekleyip vazgeçmektense ya ikna edemiyorum ama çok inanıyorum, arkasındayım fikrimin, ben bunu yapacağım. Sonrasında da özür dilemek daha kolay mı değil?
Hı hı. Şimdi burada işte stratejiyle taktiği ayırmak lazım. Strateji dediğim şey biraz daha uzun vadeli. İşte az önce örnek verdik ya, işte İzmir limanından çıktım, işte ne bileyim bilmem ne limanına gitmeye karar verdim. Hangi limana gideceğime, ne kadarlık bir o liman, iki liman arasındaki amacımın ne, o ticaret mi yapacağım, turizm mi yapacağım, işte 5 tonluk bir yükle mi gideceğim, 15 tonluk bir yük mü taşıyacağım, bunu buradan nasıl bir Çıkar ya da nasıl bir fayda elde edeceğim. Bu bir strateji. Tamam. Ve bu aslında daha uzun vadeli, orta uzun vadeli, daha ortak akılla şey yapılabilecek ve yapılması gereken bir şey. Ve dolayısıyla ya işte ben çıkayım bir strateji kendime göre belirleyeyim. İşte bugün buradan çıkayım İzmir Limanı'ndan. Güney Afrika'nın bilmem ne limanını hedefleyeyim. Olmazsa Amerika'nın bilmem ne limanına giderim. Olmazsa böyle bir şey olmayacağı çok aşikar. Yolda ya yolda kalacaksın ya yolda batacaksın, ikisinden biri. Dolayısıyla strateji biraz daha ortak akılla, biraz daha sistematik, biraz daha düşünerek, taşınarak, elindeki işte kaynakları, olası fırsatları, imkanları vesaire, tehlikeleri ve bütün bunları çok boyutlu ele alarak, yani az önce konuştuğumuz gibi amacım ne, ne yapmak istiyorum ve bu amaç için bende hangi kaynaklar var, hangi kaynaklara ulaşabilirim, yolda hangi kaynakları daha zenginleştirebilirim vesaireyle bir strateji oluşturmak. Öbür taraftan da bir alt taktik. Taktikse bu stratejiye giderken uygulayacağım küçük taktikler. Şimdi eğer stratejiniz yanlışsa baştan ortak akılla, danışarak, tartışarak, işte o az önce bir aile şirketinde ya da bir kurumda doğru strateji oturtmadıysanız istediğiniz kadar doğru taktikler yapın altta, mutlaka bir yanlış yere çıkacak. Çünkü zaten hedeflediğiniz rota yanlış. Tamam. Ama taktiklerse az önce söylediğimiz gibi daha küçük hedefler, daha küçük adımlar ana stratejiye giderken. Şimdi stratejiyi ortak akılla daha sakin, daha sistematik, daha adım adım, daha işte tehditleri, fırsatları, imkanları değerlendirerek düşünürken taktikler az önce söylediğim gibi işte belki bazen adım atıp sonuçlarını görüp o sonuçları masaya taşıyarak, bir aile şirketi ise ailenin masasına taşıyarak, bir kurum, büyük kurumsa kurumun masasına taşıyarak böyle bir şey yaptık, hata yaptık, öğrendik. Maliyeti zaten bir taktiksel hata olduğu için şu oldu ve bunu da bu şekilde revize ediyoruz. Yeni bir taktikle ana stratejimize şey yapıp, bunlar gayet normal. Ama tabii her taktikte de hata yapacağız diye bir şey yok. Ama taktikte işte az önce bahsettiğimiz devinimsel, öğrenilerek, revize edilerek o taktik özelinde, atıyorum sektör özelinde, şirket özelinde, kurum özelinde, aileden aileye, belki kurumdan kuruma, belki sektörden sektöre, bazen taktiklerde de bir düşünüp bir hareket edip, bir düşünüp iki hareket edilebilir, iki düşünüp bir hareket edilebilir. Yani dolayısıyla taktikte o hatalar ya da ileri geriler vesaireler yapılabilir. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ta ki ana stratejiyi O günkü ana stratejiyi öyle söyleyelim, paralel olduktan sonra. Tabii ki az önce söylediğimize de tekrar dönelim. Stratejiyi de ara ara durup önceden belirlediğimiz periyotlarla revize etmemiz lazım. Şimdi burada 20 Miles March, yani 20 millik yürüyüş diye bir kitap var. Yazarın adı aklıma gelmedi. Ama yani işte kutuplarda iki farklı grubun kutuplara ulaşmak adına yaptıkları bir seyahati iki farklı grubun özelinde anlatan ve karşılaştıran bir kitap. Tavsiye ederim. Mesela oradakinden de hani atıfta bulunarak şimdi bu stratejimizi evet değişiyor. Günden güne, gün değişiyor, rüzgar değişiyor. Bir doğudan esiyor, bir batıdan esiyor. Biz karar verdik işte İzmir limanından çıktık, atıyorum bilmem ne limanına gideceğiz. İtalya'nın bilmem ne limanına gideceğiz. Ya, her rüzgarda da şeyimizi değiştirecek miyiz? Yani revize mi edeceğiz planımızı? Hayır. Stratejimizi gözden geçireceğimiz ve revize edeceğimiz yerleri baştan belirlememiz lazım. Çünkü yola çıktığımızda mutlaka başımıza gelen olaylar veya işte karşılaşacağımız gündem bizi veya kurumumuzu ya da ailemizi, işte ne aile kurumuysa bazı duygusal farklılıklara, duygusal şeylere iteleyebilir. Dolayısıyla bu kararlar da bu sefer bizim sağlıklı karar almamızı etkileyebilir, engelleyebilir. Şimdi dolayısıyla şeyin farkındayım. Hani böyle iç içe giren, işte bir ileri bir geri süreçlerden bahsediyoruz. İşte buna hani bazen çevik diye çeviriyoruz ama tam birebir Türkçe karşılığı değil aslında. Dediğim gibi döngüsel, birbirini kendini besleyen süreçler olmalı bunlar. Yani biz bir strateji yaptık. Yani bu strateji hangi limana gideceğimiz, bu stratejimizi ne zaman revize edeceğimizi, ne zaman değerlendireceğimizi, ne zaman bununla ilgili bir revizyona gideceğimizi baştan, ya işte atıyorum Dopamin TV dedik. İşte ya biz 3. ayımızda, 3. aydaki sonuçlara göre, 3. aydaki mali değerlerimize göre, izlenmelerimize göre, atıyorum işte şeyimize göre, yaptığımız işlerin aldığı sonuçlara göre stratejimizi revize edeceğiz. Ama ikinci ayda değil, üçüncü ayda. Çünkü mutlaka dalgalanmalar olacak. İşte 3. ayda revize edeceğiz, 6. ayda revize edeceğiz, işte 2. yılda revize edeceğiz. Bu kararları önceden belirliyor olmak, stratejimizi revize edeceğimiz ya da kontrol edeceğimiz, sağlamasını yapacağımız yerleri önceden belirliyor olmak bizi anlık duygu yoğun kararlar almamızdan engellemiş veya o savrulmaları en azından nispeten şey yapmış olacak, tolere etmiş olacak.
Peki bu değerlendirmelerin sonunda vazgeçmek de bir sonuç olabilir mi? Yani bu proje, bu hedeften vazgeçeceğim.
Kesinlikle olmalı. Kesinlikle olmalı. Vazgeçmek aslında çoğu zaman insanlar şey gibi görüyor. Negatif, olumsuz bir şey gibi algılanıyor. Hayır, alakası yok. Bir stratejinin en önemli ayağı hayır. Yani neye evet dediğiniz değil, neye hayır dediğinizdir. Çünkü bir şeye evet derseniz 99 şeye hayır diyorsunuz demektir bu. Aslında nelere hayır dediğinizi ya da biz hayır bu işi yapmayacağız. Şu anda net bedeli hatırlayamayacağım yine. Bir arkadaşım çalışıyordu. Dyson. Yıllar önce, birkaç yıl önce dünyadan, otomotiv sektöründen birçok uzmanı işe alımı yaptı. Bedel yanlış hatırlıyor olabilirim ama 1 milyar dolara yakın para harcadı elektrikli otomobil yapmak için. Ve 1 milyar dolar parayı harcadıktan sonra dedi ki hayır biz vazgeçtik, elektrikli otomobil yapmayacağız. Burada 1 milyar dolar para harcamamıza rağmen biz bu işi bırakıyoruz. Daha hiç konsept bile oluşturmadan bildiğim kadarıyla bıraktılar. Yani vazgeçmek de çok değerli, çok anlamlı ve şöyle de bir şey düşünelim. Yani ben geçen işte arkadaşlarla değerlendirirken Rahmi Koç'un çok güzel bir yazısı vardı. İşte herhalde 2000'li yılların başı veya da tam yine tarihleri hatırlayamayacağım. 5 farklı sektöre yatırım yaptıklarını, 4 tanesinde başarısız sonuç elde edildiğini söyledi. Yani bir tanesinde %20. Dedim ki ya hani abi ben Rahmi Koç değilim. Rahmi Koç kadar sermayeye, akla, zekaya, etrafında çalışan danışmanlara, işte binlerce, yüzlerce dünya çapında bilgiye, know-how'a ulaşma şansım yok. Yani Rahmi Koç'un bile bu kadar bilgi, görgü, sermaye ve datanın içerisinde %20 başarı sağladığını düşünürsek biz de çok rahat vazgeçmeyi ya da bazı şeylere hayır demeyi, bu noktadan sonra bu yol doğru yol olmadığını anladığımız yerde hayır demeyi gayet normal kabul etmeliyiz.
Ama onu belirlemek de kolay değil tabii ki.
Hiç kolay değil. Hiç kolay değil ama işte bu işte az önce söylediğimiz gibi bazı yola çıkarken İzmir Limanı'ndan gemimizi hazırladık, teknemizi hazırladık, yola çıkıyoruz. Veya işte İstanbul Haydarpaşa'dan yola çıkıyoruz. Yola çıkarken bunun kararını, yani biz işte 6. ayda şu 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 KPI'larımızı kontrol edeceğiz. Yani hedeflediğimiz değerleri, hem sayısal değerleri hem manevi değerleri, sadece maddi de değil. Hem maddi değerleri hem manevi hedeflerimizi kontrol edeceğiz. Bir sağlama yapacağız ve orada o günkü koşullarda, o günkü dünya, Türkiye konjonktürüne göre, şahsi konjonktürümüze göre, ailemiz, aile şirketi, aile konjonktürüne göre, bir kurumsa kurumun konjonktürüne göre Sektör değişime uğramış olabilir, savaş çıkmış olabilir, Covid çıkmış olabilir, ailede bir kayıp olabilir, ailede bir anlaşmazlık, yeni bir şey, durum doğmuş olabilir ya da pozitif bir şey de olmuş olabilir. Daha önce daha küçük bir hedef koymuş ya daha büyük bir hedefe de, yani atıyorum daha küçük bir işletme, bir vizyon koymuşken evet biz şimdi bu küçük hedefi bırakıyoruz çünkü daha büyük bir hedef önümüzde çıktı, daha büyük bir imkan doğdu. Bu da olasılık.
Peki, hep şunu söylenir. İşte inanmak en önemli şey. Buna kuşkusuz inanacaksın yapacağına. İşte KFC örnek gösterilir. 100 tane yer dolaştı, reddedildi ama sonunda başardı bilmem ne. Yani ben şimdi KFC'yi örnek alıyorum diyelim. İnandım bitti diyemeyiz. Bu inanç biraz tutarlı olmalı. Doğru mu? Vazgeçebilmeyi de.
Altı dolu da olmalı ama bir taraftan da işte az önce anlattığımız gibi çünkü hayır almak hiç de kolay bir şey değil. Ben mesela satış departmanına geçtiğim zaman son kurumsal görevim 4 yıl boyunca bir satış departmanını yönetmiştim. İnsan kaynakları yöneticim, Avrupa'daki insan kaynakları yöneticim bana ne öğrendin diye sorduğu zaman kaybetmeyi öğrendim demiştim. Kaybetmek veya hayır almak, olumsuz bir cevapla karşılaşmak çoğu insan için düşündüğünden çok da zor, kolay bir şey değil.
Hı hı. Peki benim sormak istediğim bir şey var. Ben erteleme hastalığı olan bir insanım. Ve hayatım boyunca da birçok şeyi bunu mükemmel yapalım diye diye hiç yapmadım. Ve şimdi de kendime şöyle bir şey belirledim. Dedim ki kardeşim ben bu erteleme hastalığından nasıl çıkacağım?
Hı hı.
Bir şey kötü de olsa yap, o yolda düzelir. Kervan yolda dizilir muhabbeti. Yani şimdi bu mantıkla yola çıkılır mı? Bir firma, böyle bir start-up yapılır mı? Doğrusu bu mu? Yanlış mı?
Valla az önce anlattıklarımızın çerçevesinde ne doğrusu bu, ne yanlışı bu. Olabilir.
Tabii düzeltebiliyorsa.
Bir kere en önemli konu bir, farkında olmak. Bir işletme, start-up, kurum, organizasyon, insan hiç fark etmez. Hangi durumda olduğunu, artılarını, eksilerini, yani işte moda tabirle SWOT analizini, işte bunlar benim için risk, ben böyle birisiyim deyip bunu biliyorsa ondan sonrası biraz daha artık bu tehlikeye karşı, bu işte erteleme hastalığıma karşı, işte erteleme bu zayıflığıma karşı ya da ne bileyim mükemmelliyetçilik şeyime karşı, Ne diyelim ona, zayıflama karşı, özür dilerim, bir iyileşmenin birinci adımı farkında olmak. Eğer bunun farkındaysak ve biz bunlara rağmen, şimdi ben mesela buna örnek şu aklıma geldi söyleyince, eskiden ben askerlerin, özellikle işte kahraman askerlerimizin çok korkusuz olduklarına inanır ve şey yapardım. Ama bir televizyon konuşmasında, şimdi ismini maalesef hatırlayamayacağım, değerli komutanlardan bir tanesi dedi ki, bu özel o birliklerden birinin uzun yıllar yönetmiş bir komutan. Aksine her insanda bir korku vardır. Zaten korkmamak hani insan olmadığı anlamına gelen böyle bir insani bir şey. Ama o korkuyla beraber, o korkuyu bilerek, farkında olarak ve onu yöneterek harekete geçmek, adım atmak, ilerlemek değerli olan. Onu yapabilenler aslında kahramanlık işte ve doğru sonucu elde ediyor. Yani dolayısıyla bu bütün insani duygular ya da işte yanlış olmasın ama zaaflar için diyelim, eksiklikler için diyelim, aynı şey geçer. Kimse, hiç kimse ama hiç kimse mükemmel değil. Ama kim başarılı? Bu noktaları, bu iyileştirilmesi gereken konuları bilip bunları doğru şekilde yönetebilen, bunları belki takım arkadaşlarıyla tamamlayan, belki süreçte iyileştiren, geliştiren doğru sonuca, doğru yere ulaşıyor.
O zaman şöyle diyebilir miyim? Yanlış mı anladım? Zayıflık dediğimiz şey bazen bizim emniyet kemerimiz olabilir mi? Yani o korku belki deli dumrul bir yatırım yapmamıza engel olmuştur ve bizi dizginlemiş kimi zaman. O negatif gördüğümüz şeyler aslında pozitife gibi de.
Ya korku zaten insanın kendi organizmasını koruması için ve dinç tutması, diri tutması için ana duygulardan bir tanesi. Ama az önce söylediğimiz gibi bunun doğru adlandırılıp, doğru konumlandırılıp, doğru yönlendirilmesi ve doğru geliştirilmesi gerekiyor. Bazen bu korku, bazen başka bir duygu ya da başka bir özellik. Ama emniyet kemeri, işte bu beni her zaman kollar diyebilir miyiz? Yani emniyet kemerini de yanlış bağlar, işte sıkarsanız burada iz yapar. Ya da sadece işte bazılarının yaptığı gibi bu üç noktalı kemerin şey kısmını arkaya atıp sadece belden bağlarsanız bir kaza anında vücut o belde ciddi bir yaralanmaya yol açabilir. Üç noktalı olmasının esprisi zaten o vücudu dengeli karşılayabilmesi. Yani dolayısıyla bunu az önce de konuştuğumuz gibi doğru tanımlayıp yolda bize sağlayabileceği avantajları ve dezavantajları doğru adreslemek lazım.
Peki, Dopamin TV'ye geldiğiniz için çok sağ olun. Bundan sonra sizinle birlikte düzenli programlar yapacağız. Bir sonraki program görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.